Merhaba değerli yatırımcı adayımız. Ben Yavuz Selim Çakmak, makine mühendisiyim. Bugün sizlere C T M Tarım Makineleri firmasının tanıtımını yapmak için karşınızdayım. Ee, çok fazla uzun tutmayacağım. Slaytlarımız bir hayli fazla, süremiz o kadar kısıtlı. Dolayısıyla, e, önce firmamızın vizyonu, misyonu nedir? Onlardan bahsedeceğim. Ürün ağacımız, ürün gruplarımız nelerdir? Hangi makineleri üretmek istiyoruz? Onlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında kendi özgeçmişimle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Kendi ekibimi anlat-, anlatacağım. Ve en sonunda da, e, firmamızın beş yıllık ürün hedefi nedir? Satış hedefi nedir? E, kar hedefi nedir? Bunları konuşacağız ve daha sonrasında sunumu bitireceğim. C T M Tarım Makineleri Konya merkezli bir teknoloji firmasıdır. Tarım alanında, tarım makineleri konusunda ürünler geliştiren, yeni patentler alan ve de tarım sektörüne de, e, mühendislik bakışı açısını kazandırmak isteyen bir firmayız. E, bunu da ülkemiz tarımı için, in-, ülkemiz insanı için, ülkemiz çiftçisi, çiftçisi için önemli bir husus görüyoruz mühendislik konusunu. E, çünkü ben de çocukluğumdan bu yana bu sektörün içerisindeyim. Bir sürü üretimde bulundum, üretimde bulunduk. E, maalesef çok fazla mühendislik ürünlerini diğer sektörlerde, savunma sanayi sektöründe, tekstil sektöründe, gıda sektöründe veya gıda işleme sektöründe, e, gördüğümüz kadar bir mühendislik, e, ürünlerini göremiyoruz çiftçilikte, tarımda. E, biz de tabii ki elimizden geldiği kadarınca, e, ürünler geliştirmeye, makineler geliştirmeyi hedefliyoruz. Bunları da tabii ki mesleğimiz icabında üretim yöntemleri ne, neyse, teknolojik, her türlü teknolojik yöntemlere başvurarak, e, ülkemiz tarımına katkılı olmaya çalışacağız. Bizim hedeflerimiz, misyonlarımız bunlar. E, ürün ağaçlarımıza geçelim çok fazla vakit kaybetmeden. beş ana dalda ürünlerimiz mevcut ilk etapta. E, birinci grup damlama hortumları, sulamayla ilgili. İkinci grup yine, e, sebzecilikle ilgili, malçlama, birazdan bahsedeceğim malçlamanın ne olduğuyla ilgili. Üçüncü grubumuz ay çekirdeği makineleri. Bu da yine ülkemizin çok ciddi ihtiyacı olan, e, ve daha ön-, şu anda bir makineyle yapılamayan bir ürün grubumuz. Dördüncüsü yine tüm çiftçilerimize hitap eden çapa makineleriyle ilgili bir makinemiz var. Ve son olarak da fidecilik, sebzecilik ve fide makinelerinin daha hızlı fidelenmesi için yurt dışında da sık sıkça kullanılan bir makine var. Bu makinelerimizden, e, üç tanesi benim kendi patentim. Bunlardan da sırası geldiği zaman bahsedeceğim. İlk ürünümüz, ilk grubumuz olan damlama ve sulama grubu. E, burada gördüğünüz makine benim de üniversitede, e, bitirme tezi olarak yaptığım Otomatik elektronik damlama hortum makinesi. Ee, burada çok fazla detaya girmeyeceğim ama damlama sulama şu an dünyada da çok ciddi bir piyasası olan bir sektör. Ee, iki bin yirmi dört yılında yedi nokta yirmi dört milyar dolara varan bir hacmi var. Ülkemizde de çok sıkça kullanılan, gördüğünüz gibi e, sene içerisinde çiftçiler hortumları seriyorlar tarlalara, ürünlerini üretiyorlar ve sene sonrasında da bu hortumları tekrar toplamaları gerekiyor. Kimisi bunları tek yıllık, kimisi daha sonraki yıllarda da kullanıyor. Ee, burada yine damlama sulama pazarının önemli oyuncularını görmektesiniz. Tabii ki burada en çok gözüme çarpan Türk çiftçiler olarak Netafim firması, İsrail menşeli, e, milyar dolar seviyesinde e, üretimler yapan firmalar. E, buradan da şunu görmekteyiz ki dünyada çok ciddi şekilde rağbet gören bir piyasa, bir sektör, damlama hortumu, damlamacılık. Ülkemizde de yine e, yaklaşık beş nokta üç milyar T L yıllık bir damlama e, ihtiyacı, tüketimi var. E, bu da gerçekten ne kadar büyük bir pazar olduğunu bize gösteriyor. E, peki makinemiz nedir? Bu makinemiz şu an dünyada ilk ve tek patentli, e, benim üzerime. E, kendi tasarımım yani makine. E, makine ne işe yarıyor? Makine şu an bir damlama, damlama kullanan bir çiftçinin ihtiyacı olan tüm işleri tek makinede yapabilmesini sağlıyor. E, şu anki çiftçiler birçok makineyle işte sermesini ayrı, toplamasını ayrı vesaire yapıyorlar. Fakat biz bu makinede tüm işleri tek makinede to-, toplamış oluyoruz. Birinci avantajımız en küçük avantajı, fakat onu yine paylaşmak istiyorum. Plastik rulo kullanımına son verebiliyoruz. Tabii ki plastik ruloları makinemizde kullanabiliyorsunuz ama plastik rulo kullanmadan bir e, ek maliyete sebep olmadan makinenin kendi tasarım e, makaralarıyla, oluklu makaralarla siz bunu kullanabiliyorsunuz. İkinci avantajımız e, elektronik dediğim gibi makine. Makinenin üzerinde bulunan şarteli birinci moda getirdiğiniz zaman makine kendini serme konumuna hazırlıyor ve hortumları sene başında tarlaya serebiliyorsunuz. E, daha sonrasında üçüncü avantajımıza geçelim. Bu da şu an piyasada videoda gördüğünüz üzere e, makineyi ikinci moda getirdiğiniz zaman e, sabit sarma işlemini, şu an çiftçilerin bir fiil kullandığı sabit sarma işlemini yine bu makineyle, aynı makineyle gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat bizim aslında asıl can alıcı noktamız makinenin üçüncü modu. Yani elektronik beyinli modu. E, bunun yazılımını kendimiz yazdık. Tamamen elektronik sensörlerle çalışıyor. Burada gördüğünüz e, benzeri, yani şu an çiftçilerin damlama hort-, damlama hortumlarda en çok zorlandığı nokta E, burada yabani otlar sene içerisinde e, hortuma sarılabiliyor ve siz sabit bir şekilde tarlanın kenarından çekmeye çalıştığınız zaman bu hortumlar kopuyor ve gelmiyor. Bu da çok ciddi şekilde e, bir iş gücüne sebebiyet veriyor. Yani tek tek o hortumları çiftçiler, bir fil ben de bildiğim için tek tek tarlanın içerisinde gezerek her bir hortumu kurtarıp, işte toprağın altından kurtarıp vesaire, içinde su birikebiliyor. Ee, biz tamamen bu işçiliği bu makineyle bitirmiş oluyoruz. Nasıl bitiriyoruz peki? Makinenin üzerinde bulunan sensörler, tabii çok fazla detay, fazla teknik detaya inmeyeceğim. Fakat C V T kayış kasnak sistemleriyle makine ister iki sıralı olsun, ister beş sıralı olsun, e, her bir sıra birbirinden bağımsız olarak kendi hızını kendi ayarlıyor. Üzerinde bulunan sensörler sayesinde ve traktör içerisinde ilerleyerek e, hortumun güzel bir şekilde sarılmasını ve toplanmasını sağlıyor. E, daha sonrasında makinenin çalışma prensiplerini anlattım. E, teknik detaylara çok fazla inmeyeceğim dediğim gibi. Makinemizin maliyeti otuz iki bin sekiz yüz yirmi beş T L civarında. E, otuz iki bin sekiz yüz liralık bir maliyetimiz var dedik. Peki bir çiftçi bu makineden ne kadar kazanacak? Yani beş yıl boyunca bir çiftçi bu makineyi aldığı zaman yaklaşık olarak iki yüz altmış iki bin liralık bir kazanç elde edecek. E, bu da tabii ki çok ciddi bir kazanç. E, tabii ki bu üç yüz dönüm ekili arazisi olan ki üç yüz dönüm normal bir çiftçi için, ortalama bir çiftçi. Bunu tabii ki katlayabilirsiniz. Peki biz bu makineyi ne kadar, kaça satarız, kaça mal ederiz, ne kadar kar ederiz? iki sıralı makine, beş sıralı makine olmak üzere tabii ortalama on bir bin beş yüz, on üç bin, on üç milyon sekiz yüz, on bir milyon beş yüz, e, yıllık kar marjımız var. Bu tabii ki, e, makinenin, yani sadece bir yıl boyunca sadece iki sıralı makine ürettiğimiz takdirde on bir milyon beş yüz bin liralık bir karımız var. Ama tabii ki siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum ki, e, yılda ilk yılda ilk yıl beş yüz makine gelmeyebilir ama ben bu hesabı nasıl yapıyorum? Her makinenin ayrı ayrı sanki yüzde yüz kapasiteyle üretilecekmiş gibi hesaplayıp bundan sonrasında ortalamayı alacağız ve diyeceğiz ki bizim ma-, bizim fabrikamız yüzde yüz kapasiteyle çalıştığı zaman ortalama şu kadar bir kar edecektir. Ee, çok fazla vakit kaybetmeden diğer makinemize geçelim. Bu çok basit bir makine ama damlama hortumu grubunda makine üreteceğimiz için bunun da envanter, envanterde bulunmasını istedik. E, bu da kangal boru toplama makarası. E, zaten piyasada da satılıyor ama biz de tabii ki ürün gruplarımız içerisinde, e, bunu bulundurmak istedik. Diğer bir makine grubumuz malç serme makinesi. Malç nedir? Hemen ona geçelim. Malç da şu an çiftçilerin çok sıklıkla kullandığı bir yöntem. E, İşte toprak altına, toprak üzerine plastik sermek üzerine. E, videolarda da gördüğünüz gibi daha fazla geliştirmeye de müsait bir teknoloji. Şu an tabii ki, e, birçok makine var bu örnek verebileceğimiz.
Hemen şöyle geçmek istersek otuz yedi bin küsür liralık bir maliyet, e, tahminimiz var. Peki satışımız ne kadar? İşte satışımızda hesapladığımız zaman, e, yine yıllık kar marjımız on yedi milyon civarında. Bir sonraki makinemiz işte malç toplama makinesi. Bu da tabii ki önce malcı serdik, sonra da toplamamız gerekiyor. Bu da tabii piyasada çok ciddi örnekleri var. E, fakat daha ucuz fiyatlara mal ede-, edeceğimizi düşünüyorum. E, sıkça kullanılan makineler bunlar da dediğim gibi. Burada da tabii ki yine on milyona yakın bir, e, yıllık kar marjımız var. Diğer bir makinemiz ay çekirdeği kesme makinesi. E, şu an kuru yemişlik ay çekirdeğinde Türkiye dünyada ikinci sırada yer alıyor Çin'den sonra. Ve yıllık üretimimiz iki bin yirmi üç yılında iki yüz otuz sekiz bin ton. Bu üretimin yüzde sekseni, yüzde doksanı, e, bizzat işçiler tarafından elle kestirilerek yapılıyor. Henüz bir makinesi yok. Özellikle de çekirdeğin ilk kafasının, ay çekirdeğinin kafasının, kellesinin kesilmesini tamamen işçiler gerçekleştiriyor. Daha sonra patozlarla falan dövüyorlar ama, e, o ilk kesilme aşamasını herhangi bir makine yapamıyor. Biz de bu kesme işlemini bir makineleştirmek istedik. E, burada tabii ki yine makine ihtiyacı ve pazarın büyüklüğünü hesaplamaya çalıştık. Bu makine yine benim patentlediğim bir makine. E, maliyetimiz ne kadar diye şöyle hızlıca bakarsak elli dokuz altmış bine yakın, altmış bin T L'ye yakın bir maliyetimiz var. Peki yine buna bir kazanç bileşenlerini oluşturmaya çalıştık. Bir çiftçi, bir çekirdek üreticisi bu makineyi aldığı zaman beş yılda ne kazanabilir? Yaklaşık bir milyon seksen bine yakın ciddi bir kazancı var. Dediğim gibi bu makine şu an tamamen işçilere bağlı olduğu için özellikle de bu işçilerin çalıştırılması, getirmesi, götürmesi çok ciddi bir zahmet oluşturuyor çiftçiler açısından. Ee, çok ciddi bir kazanç sağlıyor çiftçi açısından. E, peki firma açısından ne sağlayacak? Ne kadar satacağız? Ne kadar kâr edeceğiz? Yine hesaplarımızı yaptığımız takdirde yıllık kâr marjımızın yirmi dört milyon T L'ye varan ilk yıllar, ilk yıl için, iki bin yirmi altı yılı için, e, ciddi bir kâr marjı oluşturduğunu görebiliyoruz. Hemen diğer makinemize geçiyoruz. Bu da tek sıralı döner ot temizleme makinesi. E, bu makineyi ben Fransa'da bir videoda gördüm. E, hemen şöyle videodan bahsetmek isterim. Bu da yine sebze üreticileri, patlıcan, kavun, e, karpuz üreticileri için, özellikle de seracılar için çok faydalı bir makine olacağına inanıyoruz. Gördüğünüz gibi çok da basit bir mekanizma fakat ülkemizde bu makine henüz gelmiş değil. Bunun da yine patentini ben üzerime aldım. E, patenti şu an benim üzerimde. E, bu makineden de yine satış fiyatlarını hesapladığım zaman ciddi bir ilk yıl için yıllık yirmi iki milyon beş yüz bin bir yıllık kâr marjımız var.
Bir sonraki makinemize geçip hemen e, makineleri bitirmiş olacağız. Bu son makinemiz manuel fide dikme makinesi. Bu da Çin'de şu an e, üreticileri bayağı meşhur. Ülkemize de yavaş yavaş gelmeye başladı. Biz tabii bu makinenin eksikleri veya fazla daha ne eklenebilir diyerek yeni patent, yeni tasarımlar oluşturacağız. E, bu da özellikle de Mersin, Adana, Antalya, Muğla ve Ege kısmında çok sık kullanılan bir teknik, malçlama ve üzerine sebze üretimi. E, ülkemizde de çok rağbet göreceğine inanıyorum. E, tabii bu makinenin bir benzeri mesela Polonya'da bir ikinci el piyasasında on dokuz bin euroya yakın bir fiyatta satış satılıyor ve bunun gibi birçok benzer var. Makinemizin yine satış ve kar marjına bakacak olursak yirmi bir milyon yedi yüz yetmiş beş milyonluk bir yıllık kar marjımız var. Ee, bu da yine geliştirdikten sonra patentini alacağımız bir makinemiz. Şimdi makinelerimizin sonuna geldik. Ürün gruplarımızı sizinle paylaştım. Ee, daha sonrasında tanıtım ve pazarlama. Bu da tabii ki üretim kadar, mühendislik kadar önemli bir konu. Ee, tanıtım ve pazarlama için dört, dört farklı yönteme müracaat edeceğiz. Sosyal medya hesaplarıyla, özellikle de şu an sosyal medyanın ciddi şekilde gelişmesi, e, ticarileşmeye de çok ciddi, satın, tanıtıma ve pazarlamaya çok ciddi bir alan açtı. TikTok, Facebook, YouTube buralar üzerinden çok e, özellikle çiftçiler, tarım üreticilerine çok hitap eden pazarlar. Aynı zamanda yine e, illerimizde bulunan tarım makine bayileriyle anlaşmalar yapacağız. Daha sonrasında bir reklam yüzü anlaşması yapıp tarımsal fenomenler var YouTube'da, e, TikTok'ta, Facebook'ta. Bunlarla anlaşıp ürünlerimizin tanıtımlarını sağlayacağız. Ve e, diğer bir kol olarak da büyük üreticiler, ilk etapta büyük üreticilerle ulaşarak onlarla anlaşmalar sağlayacağız. Müşteri ilişkileri sağlayacağız. Bu konuda da bahsettikten sonra e, kendi özgeçmişimden biraz bahsetmek isterim. Dediğim gibi benim ismim Yavuz Selim Çakmak. E, makine mühendisiyim. Yozgatlıyım. Yozgat'ta iki bin yılında doğdum. Daha sonrasında e, lise dönemini Kütahya'da okudum. Kütahya'dan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi makine mühendisliğini kazanarak İstanbul'a yerleştim iki bin on sekiz yılında. E, işte tabii ki bu zamana kadar lise döneminde olsun, ortaokul döneminde çiftçilikle çok haşır neşir olduk çocukluğumuzdan bu yana. Kendi ailemle e, çiftçilik yapıyorum. Ay çekirdeği, pancar, buğday, arpa, onun dışında kavun, karpuz e, üretimi yaptık. Tabii ki şu an üç üç buçuk yıldır mühendislik firmalarında çalışıyorum İstanbul'da. E, dört yıldır çiftçilikten, köyden uzak kaldık ama inşallah yeni girişimimizle beraber Konya'da bu işin piyasanın içerisine girmeyi hedefliyorum.
Pandemi döneminde tarım ön lisansını okudum. Ee, akademik anlamda da tarımda e, bir kazancım olsun amacıyla. Daha sonrasında pandemi döneminde ilk makine patentimi, ilk makine çalışmamı yaptım. A çekirdeği makinesini daha önce tanıttım. A çekirdeği makinesini pandemi döneminde tasarladım. Daha sonrasında üretime geçirmeye çalıştım. Kendi imkanlarımla, kendi kendimi finansman ederek. E, o makinede başarısız oldum. Fakat daha sonrasında e, o tasarımlarım, o çalışmam sayesinde iki bin yirmi bir yılında İstanbul'da bir karavan üret, karavan üreten bir firm, firmaya işe girdim. Üçüncü sınıf başında. Daha sonrasında dört yıl burada, şey özür dilerim, dört ay tasarım mühendisi olarak, bu firmada yeni kurulan bir firmaydı. Ürünlerin tam, tamamını sıfırdan tasarladım. Daha sonrasında tasarım bittikten sonra imalata geçtim. dört ayda imalatta çalıştıktan sonra başka bir firmadan e, teklif geldi, bir Ar-Ge firmasından. Oraya geçti. Fakat bu süreçte e, girdiğimden bu yana, işte girdiğimde ayda on makine, on karavan üretiliyordu. Çıkarken e, çok şükür yüzde yüz seksen, yani ondan on sekiz karavanlara kadar üretimi ciddi şekilde hızlandırmış bulunduk. Daha sonrasında e, diğer iş yerimde şu an iki ay önce bıraktığım, iki yıl boyunca çalıştığım Ar-Ge firmasında Afrika'da birçok sahada bulundum. E, kuyu takip cihazları geliştirdik. Daha farklı projelerimiz oldu. Aynı zamanda Afrika'da da e, tarımsal köylerde, arazilerde birçok yerde bulunma imkanım oldu. Orayı gözlemleme imkanım oldu. E, aynı zamanda da işte bu firmada çalışırken okulumu bitirdim. Son iki senemde senemde bitirme çalışması olarak, bitirme tezi olarak da damlama makinesini geliştirdim. Yani şunu söyleyebilirim. Ben makine mühendisliğini yazarken de zaten liseden bu yana benim amacım ülke tarımına yeni makineler kazandırmak, yeni makine patentleri almak e, ve bu, bu amaçla ülkemiz için elimden geleni yapmaktı. Elhamdülillah elimizden gelenleri yaptık. Daha fazlasını yapacağız. Yeni bir girişim yolundayız. Yeni firmamızla, e, yeni daha dinamik ekiplerimizle ülkemiz tarımına, ülkemiz çiftçimiz, çiftçisine elimizden gelen çalışmayı yapacağız. Ee, yine ekibimiz olarak Seyfullah benim yakından tanıdığım elektrik mühendisi. Makinelerimizin olsun, firmamızın kurulum aşamasında elektrik ve elektronik desteğini Seyfullah'tan alacağız. Bu direkt olarak ortağımız değil fakat bir danış, danışanımız e, gibi düşünebilirsiniz. Umut da yine benim yakın arkadaşlarımdan. E, onunla da bir ortaklık sağladık. Kendisi malzeme ve metalürji mühendisi. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu. Ve aynı zamanda kaynaklı imalat uzmanı. Uzun yıllar o da kaynaklı imalatta tecrübe sahibi bir arkadaşımız. Daha sonrasında ODTÜ'de de Uluslararası Kaynak Mühendisi e, sertifikasını aldı. Onunla da bir ortaklık sağladık. Önümüzdeki süreçte beraber çalışacağız. Şimdi kendimi de e, tanıtmaya çalıştım.
Firmamızın vizyonunu, misyonunu, hedeflerini anlattım. Ee, biraz da işletme e, nasıl kuracağız, işte ortaklar nasıl olacak, kar payımız ne olacak, kaç yılda ne kadar kar edeceğiz? Onlardan biraz bahsetmek isterim. Öncelikle devlet destekleri tarım konusunda şu an bir hayli fazla. KOSGEB, T K D K, işte Tarım Orman Bakanlığı çok ciddi e, hibeler veriyor. Tabii ki biz de bu hibelerden e, faydalanacağız. Özellikle KOSGEB'in bir buçuk milyon, bir milyon altı yüz elli bine varan destekleri var. Yine hakeza T K D K'nın da İPARD kapsamında yüz elliye kadar hibe destekleri var. Bunlara da tabii ki başvuracağız. Daha sonrasında aynı zamanda satış destekleri de, özellikle de yine T K D K'nın üretici değil çiftçi için, yani çiftçinin bir makine alması esnasında İPARD kapsamında yine çiftçilere de birçok destek sağlıyor. Bunun bize yararı da şu: satış kolaylığı. E, satarken de biz tabii ki T K D K'da üyeliğimiz ve e, onayımız olduğu sürece e, ciddi destekler sağlayacağız. Peki biz bu firmayı nasıl kuracağız? İşletme sermayemiz nedir? yüzde yüz kapasiteyle çalışmamız için bizim gereken sermayemiz yaklaşık beş yüz doksan bin dolar, yaklaşık altı yüz bin dolar. Ama biz e, yani şu, bu miktar fiziki bir üretim için, bir makine sanayi üretimi için çok yüksek bir miktar değil. E, fakat yeni bir girişim için de düşük bir miktar da değil. Dolayısıyla biz bu miktarın tamamını tek seferde yatırımcılarımızdan tahsil etmek istemiyoruz. E, aynı zamanda riski de biraz parçalamak istiyoruz. Onun için biz nasıl bir yöntem geliştirdik? iki bin yirmi beş senesi için sadece bir prototip atölyesi açıp size daha önce bahsettiğim makinelerin prototiplerini biz geliştireceğiz. Ee, daha sonrasında iki bin yirmi altı yılları içerisinde de e, yatırımcılarımızla görüşerek seri üretim yöntemine geçerken ikinci basamak sermaye yatırımını da isteyeceğiz. Dediğim gibi ilk basamak sermayesi olarak toplam beş yüz doksan bin doların yüzde yirmisi yaklaşık yüz yirmi bin dolar civarına tekabül ediyor. Yani ilk etap olarak biz sadece yüz yirmi bin dolar yatırımcılarımızdan isteyeceğiz. Daha sonrasında ikinci basamakta bu ilerleyecek. Peki bizim karımız ortalama ne olacak? Biz beş yılda hedefimiz nedir? İlk yıl iki bin yirmi beş yılı, yani önümüzdeki yıl için seksen adet makine prototiplerimizle beraber seksen makine satma hedefliyoruz. Daha sonrasında inşallah yatırımcılarımızla sene sonunda verdiğimiz karar doğrultusunda seri üretimimize geçtiğimiz takdirde iki bin yirmi altı yılında üç yüz makine, daha sonrasında iki bin yirmi yedi yılında altı yüz makine, iki bin yirmi sekiz ve iki bin yirmi dokuzda bin makine ve üstüne çıkmayı hedefliyoruz. Burada tabii ki yaptığımız hesaplarda ortalama kar marjımızın yıllık on yedi milyon iki yüz küsür bin T L olduğunu görüyoruz. Tabii ki biz aynı zamanda yıl içerisinde ettiğimiz karlarla da firmamızın üretimini giderek katlayacağız.
Amortisman tablomuzu burada görüyoruz. Gördüğünüz gibi ilk, ilk iki sene e, yatırım aşamasında olduğu için öncelikle birinci kademe yatırım, daha sonrasında ikinci kademe yatırımla e, şirketimizi, iş, işletmemizi kuracağız. Daha sonrasında iki bin yirmi altı yılıyla beraber artık şirketimiz kâra geçmiş e, ve üreten bir firma haline gelecek. E, peki bir yatırımcı olarak işte yatırımı ben ne kadar yapacağım, daha sonrasında ne kazanacağım diye düşünüyorsanız, e, şirketimiz tabii ki bir limited şirket ve üç aylık aralıklarla e, raporları tamamen yatırımcılara sunulacak. Şirketin e, stratejik kararları, uzun vadeli planları yönetim kuruluyla beraber alınacak. Ama şirketin günlük planları, işte günlük satın almaları, günlük satışları kendi bünyemizde gerçekleştireceğiz. Ama kurucu ortaklarla beraber şirketin büyümesi için gereken stratejik kararlar beraber organize olarak alınacak. Şirket yapısından bahsettik. Şimdi bir senaryo oluşturalım. Bize yatırım yapmak isteyen Ali Bey, bize ne kadar yatırması gerekir? Daha sonrasında ilk etapta, ikinci etapta ve daha sonrasında kar ortaklığı nasıl olacak? Ali Bey nasıl kar edecek? Ona bir beraber bakalım. iki bin yirmi beş yılı başı itibariyle Ali Bey ile biz anlaştık. Ve dedik ki Ali Bey, sizin toplam yatırımınızın yüzde yirmisi on iki bin dolar. Ali Bey bunu bizle paylaştı. Ve biz iki bin yirmi beş yılı boyunca prototip çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Ve yıl sonu raporumuzu hazırladık. Ali Bey'in yanına geldik. Daha sonra toplantımızı yaptık ve yatırıma devam etme kararı aldık. Bununla birlikte Ali Bey kalan yüzde sekseni de kırk sekiz bin doları da bizle paylaştı ve biz yatırımın tamamını bizle paylaşmış olduk. Daha sonrasında biz de seri üretime geçtik ve artık bu etaptan sonra Ali Bey'le yıl sonu kar, karımızı paylaşmaya başlayacağız tabii ki. E, bu kar ne kadar olmalı? yüzde otuz mu? yüzde elli mi? Bunu tabii ki e, anlaşmamız sürecinde biz işte benim belirlediğim işte iki bin yirmi altı yılı için yüzde otuz ve daha sonrasında yüzde elli. Yani yıl sonunda yapılan karın yüzde ellisi tabii ki bu yıl sonu toplantılarında e, yatırımcılarımızla kararlaştırabileceğimiz bir şey. E, şu an örnek rakamlar bunlar ama ortalama yüzde elli, yüzde altmış civarında olacağını tahmin ediyorum. Peki hesaplarımıza göre Ali Bey ne kazanacak? Burada gördüğünüz tabloda ilk yıl Ali Bey bizle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı başında on iki bin dolar paylaştı. Daha sonrasında yatırıma devam etme kararı aldı. Bir sene sonra kırk sekiz bin dolar daha paylaştı. Daha sonrasında biz üretimlerimizi gerçekleştirdik ve yaptığımız hesaba göre iki bin yirmi altı yılında yüzde otuz kar ortaklığı, yüzde otuz kar payı ile iki bin, iki bin yirmi altı yılında biz Ali Bey'e on iki bin dolar verdik. iki bin yirmi yedi için tabii ki bunlar grafikte gördüğünüz oranlarda kırk bin dolar, altmış altı bin dolar giderek her yıl e, kar payımızı tabloda görmektesiniz. Bunu tabii ki T L olarak da Bu şekilde tabloda görebilirsiniz. Peki tamamı bu mu? Yani Ali Bey bir yatırım yaptı ve daha sonrasında şirketin karıyla her yıl belli bir miktar Ali Cebe, Ali Bey'e veriliyor. Peki sadece bunda bitiyor mu? Bunda da bitmiyor. Neden? Çünkü Ali Bey her yıl kar, kar payı almasıyla birlikte aynı zamanda Ali Bey'in de bulunan bir hissesi var, bir payı var. Bunu da dedi ki Ali Bey altı yedi yıl sonra ben de ayrılmak istiyorum. Ben payımı satmak istiyorum. Alıcımı da buldum. Mustafa Bey'le anlaştık. Ben bunu Mustafa Bey'e satacağım. Peki ne kadar satacaksınız? Burada tabii ki bizden bir değerleme talep edebilir. Biz de yıl sonunda şirket değerlemesini ortaya koyarak deriz ki şirketimizin işte beş altı yılda yapmış oldukları bunlar. Gelecek vaatleri bunlar. Şirketin değeri yirmi beş milyon dolar. E, Ali Bey'in de örnek veriyorum e, ortaklığı yüzde beş idi. E, bu da bir milyon iki yüz elli bin, bir milyon iki yüz elli bin dolar tekabül ediyor. Ali Bey bu payını e, Mustafa Bey'e sattı. Ve ne oldu? Ekstradan Ali Bey'in cebine de bir milyon iki yüz elli bin dolar daha para girmiş oldu. Yani bu ortaklığın güzelliği tabii ki bunlar. Ee, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atalarımızın söylediği gibi. Bizim hedeflerimiz, vizyonlarımız bunlar. Hayallerimiz bunlar. Tabii ki bir hayal olarak kalmayacak. Bu bizim hedefimiz. Ee, bunun için e, elimizden geldiğince çalışmaya biz varız. Siz de e, ben de bu projenin bir ortağı olmak istiyorum derseniz tabii ki iletişim kanallarıyla bana ulaşabilirsiniz. Daha sonrasında birebir görüşmelerle e, ortaklığı sağlayabiliriz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.